Kıymetli dostlar, merhabalar. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Umarım hayatınız on numara beş yıldız devam ediyordur. Biz de mi? Biz de kahvaltımızı yaptık Boğaz'a karşı. E, hazırlıklarımızı yaptık. İnşallah gelecek danışanlarımıza karşı güzel hizmetler sunacağız. İşte bunun için insanın önce kendisiyle barışık olması, bir gece önce e, aile ve özel hayatını güzellikle geçirmesi, muhteşem güzel bir uykuyla kendisini adeta meditasyon yaparak yeni güne hazırlaması gerekiyor. Abdullah Salar Beyefendi, Cemil Gümüş Beyefendi, e, uzun zamandır yapmadığımız canlı yayına ilk katılanlardan olduğunuz için bu Boğaz manzaralı My Life Psikolojik Danışmanlık ve Koçluk Merkezi'nde birer Türk kahvesi içmeyi hak ettiniz. Evet, ne zaman isterseniz üç kişi: Cemil Gümüş Beyefendi, Ahmet Baydur Beyefendi, Abdullah Salar Beyefendi, istediğiniz gün ve saatte mesai saatleri içinde My Life Danışmanlık Merkezi'nin bu balkonunda e, kahvenizi içmeye davetlisiniz efendim. Bugün Instagram canlı yayınında şu konudan bahsettik. Sınırlarını e, kontrol edemeyen kişiler bizim sinirlerimizi zıplatabilirler. Bundan dolayı biz de e, kimlerin hayatımıza ne kadar burunlarını sokacağına, ne kadar sokmayacağıyla ilgili kısa bir konuşma yapacağız. Bazen insanların e, birçok problemi vardır ama o insanlar maalesef kendi problemleri, kendi eksikleri, kendi yetememezliklerini e, örtmek, yüzleşmemek için bizlerin en küçük saçımıza, sakalımıza bile karışabilirler. Hatta hızlarını alamayıp insanların özel hayatlarına, yatak odalarıyla ilgili dedikodu ve gıybetler bile yapabilirler. Bu insanların işi gücü kendi sorunları, kendi eksikleri, kendi güçsüzlükleri ortaya çıkmasın diye başka bir kurban bulup onun özel aile, ilişki, meslek ve insanlar arası hayatına, hatta işine bile çok affedersiniz çişlerini yapmaya kalkabilirler. Bundan dolayı siz aynı bir D J ustalığıyla bir orkestra şefi gibi hayatınızın direksiyonunda kendinizin pilotu olarak e, Fesih Çiftçi Beyefendi hoş geldiniz. Ramazan Yazkan Beyefendi hoş geldiniz. Seansım öncesi kısa bir görüşme yapıyordum. Tam neticelendiriyordum. Sizler teşrif ettiniz. Bir kere daha özetlersek, sınırlarını bilmeyen kişiler bizim sınırlarımızı ihlal ederek sinirlerimizi zıplatabilirler. Bunlar, e, bunların böyle yapma nedenleri kendi eksiklikleri gözükmesin, kendileri gündem olmasın diye kendi e, sorunlarından kaçmak için e, bir hapishane kaçkını gibi aniden bizim özel hayatlarımıza lap diye girebilirler ve bununla ilgili gıybetler, yorumlar, yıkıcı eleştiriler yapabilirler. Aman dikkat! O yüzden hayatımızın pilotu olarak hayatımızın bedelini biz ödediğimize göre hayatımızın keyfini de biz çekmemiz gerekiyor. Sınırlarını bilmeyen kişileri kendi sınırları içinde tutarak, kendi sınırlarımızı kapatarak, vize uygulayarak özel hayatımızı yaşamalıyız. Hoşça ve dostça kalın. Kendinizle ve sevdiklerinizle barışık kalın. Sevgiler, selamlar olsun. Şöyle bir el sallıyorum, bitiyor, bitiriyorum.